Tamam, sıkıntı yok ya, olay çözüldüyse problem yok. Şeyi söyleyeceğim sana.
Benim birkaç isteğim var ama. Evet dostum, senin de.
Söyle sen söyle, sonra anlatayım ben.
Ahbap şimdi Bobby buralarda mı Sebu?
Efendim?
Bobby buralarda mı?
Bobby.
Bilmiyorum ki. Bobby?
Nega buradayım. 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 Buradayım.
Ahbap şimdi seni Bobby ile tanıştırmak istiyorum ben Vito. Bobby
Merhaba.
Hello my fellow.
uzun yıllardır tanıdığım bir dostum benim. Her zaman olsun bizim yanımızdaydı. Bobby'nin benden bir ricası oldu. Soulside içerisine hudumuza yakın bir yerlere stüdyo tarzı bir işletme. Yani bu işletmenin de sebebi Bobby şarkı yapmayı çok seviyor ve gerçekten güzel de bir parçaları var. İstersen şimdi bile sana bir parça patlatabilir. Ama onun harici daha büyük çalışmalar, şehre bu durumu yaymak veya diğer çetelere diss falan anlarsın dostum bu durumlarda. Ne biraz biraz Vito görmüşsündür elbet.
Ha.
Şu anda açıkçası bir çeteyle.
Yani kültürünüze çok hakim değilim ama daha önce bir sanırım bir arkadaş vardı böyle bir şeyler yapan.
Hı hı. Hı hı. Evet evet dostum. Hani şu anda zaten bizim de baktığın zaman bir çeteyle birebir sorunumuz yok ama en azından kendimizi tanıtmak adına bir stüdyoya ihtiyaç duyuyoruz dostum.
Stüdyo.
Bizim için çok iyi olur.
Tamam şöyle yapalım. Bobby dostum bir 2-3 tane bize bir çalışma yap yolla.
Hı hı,
Benim tanıdığım direkt bir plak şirketi var.
Aha.
Onlarla bir görüşeyim.
hı hı.
Bir mekan ayarlayabilirim sana ama Southside'e yakın olur mu bilmiyorum.
Bobby'nin aslında mimarlığını birebir bildiği bir mekan var aslında ama.
Evet.
Ha öyle var mı kiralık bir dükkan buralarda?
Benim bildiğim bir tane şu ileride benzinliğin arkasında merdivenle çıkılan bir bina var ya. Orası mühürlü şu an herhalde.
Mimari
Şu an mühürlü.
Oranın içi evet.
çalışması var mı dostum oranın?
Mimari çalışması var normalde.
Tamam şöyle yapalım. Dediğim gibi Bobby atsın bize 2-3 tane. Bir inceleyelim.
Hı hı.
Eğer okey diyorsan biz de isteğimizi sunarız. Sıkıntı yok biliyorsun.
Okeydir ahbap.
Yani bu işi yapacağım diyor değil mi Bobby?
İstersen hı hı. Kesinlikle istersen ahbap birkaç kelime ver Bobby'ye hemen burada bir tane patlatsana, nasıl istersin?
Evet.
Ya bu işleri sen biliyorsun dostum.
Vaktin var mı?
Ya olur olur sıkıntı yok. Sen ver yapsın Bobby bilir işini.
Yo yo sen söyle dostum, kelimeyi sen söyle.
Ne söyleyeyim lan?
Tako'yu da sorsana.
Bobby hazırsın değil mi? Ben birden böyle konuya girdim ama.
Tamam söylüyorum veriyorum Bobby hazır mısın?
Bir saniye.
<laughs>
Drugs.
Hazırım. Müzik açmama gerek var mı falan?
Max.
Aç aç bro aç.
Aç.
Tamam bak zor veririm ama ha.
Halleder ya.
Okey.
Tamam.
Hadi ahbap hadi.
Şimdi birincisi çok meşhurdur, fındık olsun birincisi.
Fındık en sevdiğim kelime.
İkincisi ne olsun?
Wow.
Kepaze olabilir. Üçüncüsü de steteskop.
Dog olsun mu dog?
Ha?
Dog dog.
Dog mu? Dog'a gerek yok oğlum, bir de steteskop olsun. Bunlardan çok enteresan bir şey çıkabilir.
Steteskop çok merak ediyorum.
<laughs>
Hadi ahbap sendeyiz Bob. Kelimeleri anladın değil mi dostum?
Okey.
Aa, götüm karıncalanmaya başlandı.
Steteskop, fındık bir de neydi?
Kepaze.
Neydi lan? Ha, kepaze ha.
Kepaze.
Kepaze ahbap.
<laughs>
Ya aha.
Kepaze fındık. Ha Johnny, John gel gel.
Hoş geldin abi.
Benim ahbaplarım sokakta fındık yerler ah.
Mekan için gelmiştim ben ama.
Biliyorsun fella benim adım Big B ah. Boss'um yanımda gözlükleri fena yapıyorum rap ah. Kırıyorum geçiyorum sokakları nigga fella ah. Ah. Biliyorsun benim rapimi fena ah. Tekrar söylememe gerek var mı fella ah. Kepaze adamların içine fella. Sarışın hatunlar beni öldürüyor fella ah. Arka koltuğumdalar her zaman benimleler fella ya ah. Big B burada nigga fella. Zencilerim sokakta. Doktorlar hep stetoskopla ah, arabalarım fena ah, dişlerim altından chainler gibi parlıyor fella.
<laughs>
Unicorn'da karılarım fena ah, ya aynı kelimeleri tekrarlamak zor fella. Aynı kelimelerle rap yapıyorum nigga ah, ya
Kelime ver ahbap, kelime ver.
Kelime ver ahbap.
hadi bakalım fella
Ha yenisini vereyim. Ne vereyim lan?
Yeni kelime.
ya
Yeni kelime ne vereyim Kenny? Dog dog dog
aha
Otobüs.
olsun dog.
nakaratlarım fena ah, köpekler havlıyor kapımda hadi bakalım.
Otobüs. Kamyon.
<laughs>
Fındık fındık.
<laughs>
Ya, ya,
Fındığı verdik John.
Geçti.
Ah be.
ya. Kamyonlarla kaldırıyoruz uyuşturucuları.
<laughs> Efendim.
Hapları atıyorlar sokaklarda fena. Ya. Luna Park'ta satan ibnelere benzemez bizim zenciler. Sokaklarda ezer geçer silahları patlar kafanda ah, altıları patlar şunun kafasında. Elemanları indir sokaklarda. Big Boss ah, her zaman benim kapımda. Kapımdaki köpekleri çek artık nigga. Ah. Ya stüdyoyu açtı bize bir iyilik
<laughs>
Mermi, kelime mermi bura.
yaptı nigga. Mermilerim kafamda. Ya tekrar.
Yok.
Aha.
Jilet jilet ver bir tane de.
Jiletlerim kollarımda, kollarım jiletli. Façalarım fena. Aa, görüyorsun nigga benim canım yanmaz. Annem öldü küçük yaşta. Ya jiletleri kollarıma vuruyorum canım acıdığında. Ya Johnny Depp misali kaçıyorum sokaklarda. Aynasızlardan. Aynasızlar benim her zaman kapımda. Hep ben onlardan kaçıyorum fella.
Baskın bura baskın.
<laughs> Baskın atıyorlar benim sokağıma.
Baskın ahbap.
Big Boss dans ediyor köşede. Her zaman ona destek bizim ekipte.
Arkadaşlar çok iyi dansım bak.
Ah, ya yüzümdeki dövmelerin bile anlamı var.
Kartel.
Okey mi ya? Bitti bitti sanırım.
Yani bence okey ya. Tamam ben açacağım sana dükkanı.
Gelişir ahbap, gelişir.
Ya bir de şimdi bu adam laps diye yapıyor tabii. Gayet iyi.
Hı hı.
Tamam dostum, ben ayarlıyorum orayı. Dwayne'cim, sen bana gerekli şeyleri ayarlarsın.
Hı hı. Okeydir.
Dükkanın konumunu monumunu.
Hı hı.
Biz gerekli işlemi yaparız.
Okeydir abi.
Bugün yarın açarız sizin dükkanı.
Benzinliğin oradakini verelim.
Şuradaymış John, yakınmış.
Benzinin oradakinden bahsediyorduk bizi.
İşte bu be, işte bu be.
Tamam.
Evet, benzinin oradakinden bahsediyorduk.
Bu Vito harbiden taşaklı adammış be.
Üst katı bar, aşağısı stüdyo olan işte.
Alırız alırız.
Tamam dostum, bu gece bu iş olur, yarına başlarsın ha.
Çok iyi dostum, çok iyi.
İyi, hayırlısı
Evet.
Teşekkürler Vito.
olsun bakalım. Var mı başka bir isteğiniz?
Acaba bir ufak bir şey soracağım diyeyim sadece.
<laughs> 10 tane silah falan.
İlerleyen <laughs> ne zaman verirsiniz acaba?
<laughs> Söyle dostum, evet.
<laughs> Girerim bir de.
Baba biz silah alacağız mı kendimize?
Ama joint.
Şey için.
Jointler bizim için çok önemli ama biliyorsun. Hani bir an önce
John'cum.
Ayrı alacağız ya.
Evet.
Bak joint moint o işleri sen biliyorsun.
Ha al.
Mr.
Ben ne alakam oğlum?
Vito, çantamı doldurmam lazım, doldurmam lazım, satış yapmam lazım.
dostum açıkçası sadece joint bu da inse bir Southside'a. Yani isterseniz bunun şeysiz olursunuz, bir satıcılığını yaparız veya Southside'daki diğer çetelerle satıcılığını yaparız.
Ya şimdi
Hiç fark etmez.
joint işi bozar.
Köşe tutacağız.
Joint izi bozar. Ne oluyor?
Bak işte kontrolsüz güç güç değildir, gördün mü?
Ne içirdiniz lan adama?
Bak adam yamuldu. Tamam, ben onu konuşacağım John'la. Şu an hakim değilim o meselenin durumuna.
Hı hı.
Haberleşiriz, paslaşırız.
Hı hı. Okeydir dostum, çok teşekkür ediyorum.
Tamam baylar, kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.
Taco mu? Dur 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 Vito dur.
İyi günler Mr. Vito.
Seni bulmuşken.
Ben gidiyorum, devamlı bir şey çıkıyor.
Taco taco taco
Ahbap,
Kaçın.
taco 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 taco.
ahbap.
Kaçın.
4 gündür 4 gündür görüşmeye çalışıyorum ve 4 gündür
Al al al.
Dur.
Evet.
gitmiş karısı.
Tamam, ne lazım?
Bıraktım al.
Taco mu kapalı?
Hayır, taco açık da tacoyu
Açık da kimse bir şey yapamıyor.
Sahibi lazım.
sahiplenme gibi. Çok güzel sahiplenirim.
Hayır.
Çok acılı taco yaparım.
<laughs> Tamam, onu da
Tavuklu, etli, mis gibi.
Her gün size getiririz.
bakacağım. Bakacağım onu.
Tamam.
Söz vermiyorum ama.
Tamam.
Bakacağım.
Dostum dur dur. Aslına bakarsan şu anda hani takoyu kesinlikle bize verin falan diye bir şey demiyoruz zaten ama şu an kimse takoya ulaşamıyor. Tako'nun bir orada bir adam var, bize diyor ki hatta giderken bakarsın buranın sadece sahibine verebilirim.
Siktir git diyor.
Siktir git diyor bize kısaca.
İşte haklı, sahibine <laughs> verir çünkü.
Evet.
<laughs> Tamam, bakarız ona.
<laughs>
Şu anda biliyorsunuz her şey yeni hallolur.
Ha?
Çözeriz.
Okeydir.
Ya.
Okeydir. Okeydir. Bro.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Hiç sıkıntı yok farkındayız durumu.
Bak John da delirdi, gördün mü?
Şu adama ne verdiniz?
<laughs>
Görüşürüz.
John gitmeden John'dan da mı bir şey istesek ya?
Apuyut da orada kalırsa.
Cuma o taco işini Cuma mı vereceksin baba yoksa farklı bir durum mu orada?
Oğlum daha Southside'da şimdi takoyu verecek bir orta.
Hey ahbap.
Lan birisi arabaya mı bindi?
Dur ahbap dur. Lan sen ne ara
<laughs> Sen arabada mı kaldın?
Ne oluyor lan? İyi gizli bir bilgi.
<laughs> Ulan iyi gizlice bir şey konuşmadık. Ne kadar büyük bir ajansın sen. <laughs> Kendine iyi bak.
Ajanım.
Ulan adam arabada.
Yeni abi adam yanına oturuyor bir fark et.
Taylan. Ne bileyim o.
Ulan herif bizi öldürse. Öldürse öldürür lan adam beni orada.
Telefona bakıyordum.
<laughs>
Ahbap dur diyor bir de.
Ulan oğlum bir yerden arkadan adam çıktı.
Yavşak ya.
Hiç ses etmese adamla polis arayacağız ha burada.
Aynen. Ay belki de sövecektim. Ulan bunlar da şöyle böyle diyecekti.